Evet, bugün size göçmen ekonomisi ikinci bölümü anlatacağım. Yani doların nasıl düşeceğini, dövizin, ev fiyatlarının, araç fiyatlarının nasıl düşeceğini anlatacağım. Sonuna kadar dinlerseniz çok mutlu olurum. Hatta siz mutlu olursunuz, daha mutlu olursunuz. Şimdi bugün e, herhangi kim gelirse gelsin yarın seçimlerde, kim kazanırsa kazansın. Eğer dediğimi yaparsa çok hızlı bir şekilde dolar düşecek, ev fiyatları düşecek. Ya da şu anki hükümet e, dediğimi yaparsa on beş gün içinde inanılmaz bir karşılık alacak ve seçimi kazanır tekrar bu dediklerimi yaparsa. Dış güçler, dış güçler diyoruz ama asıl problemimiz bizim bu ülkede iç güçler. İç güçler e, yaptığı yatırımların fiyatlarının düşmesini istemiyor. O yüzden de şu anki hükümet de yapamıyor bu diyeceğimi. Niye? Çünkü iç güçler o bugün e, gerekirse soğan ekmek yeriz ama reisi yedirmeyiz diyenlerin çoğunun yatırımı var. O yatırımların fiyatlarının düşmesini istemiyorlar. En çok onlar kızacaktır bu dediklerime. Hatta onlar alta yorum falan da yazacaklardır. Bilin ki işte iç güçler kimmiş. O zaman anlarsınız kim yorum yazıyorsa o niyetle. Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı ya da kim gelecekse yeni hükümet sabah açıklama yapsın, desin ki on beş gün sonra, mesela bugünse ocağın sonundayız, on beş Şubat'tan itibaren yabancı ev satışları süresiz durdurulacaktır derse on beş gün içinde ne olur? on milyonluk bir ev, o evin işte sitenin sahibi onu on beş gün sonra satamayacağını bileceği için on milyonluk evi dokuz buçuğa dokuz milyona aman yabancıya satayım diyecek. Hızlı bir şekilde satmanın derdine düşecek. Tabii o arada o evleri biz ne yapacağız? O yatırım yapmış insanlar, tabii onlar da e, bu kadar şey yapmışlar. Onların mallarını bir kere paraya çevirmelerini sağlayacağız. Tabii yurt dışından inanılmaz bir döviz girecek, dolar, euro girecek. Bu hemen dövizin düşmesini sağlayacak. Hemen indirimi. Herkes indirimin derdine düşecek. Çünkü aman ben bunu on beş gün sonra satmayayım, şimdi satmayayım da on beş gün sonra on iki milyon, on üç milyona satamayacağını bilecek. Kimse satamaz. Herkes bilecek ki onu alabilecek bir Türk en fazla altı buçuk milyon verecek. yedi milyon veremeyecek yani. O yüzden hemen dokuz buçuğa, dokuza, sekiz buçuğa gerekirse yabancıya satmanın derdine düşecek. Tabii bu ne olacak? on beş gün sonra bu şeyi yapan, e, açıklamayı yapan kimse diyecek ki on beş gün sonra vatandaşlık vermeye devam edeceğiz ama dört yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, e, beş yıllık dokunmamak kaydıyla Merkez Bankası'na para yatırırlarsa e, onlara vatandaşlık vermeye devam edecek diyecek. E, böylelikle o dövizin gelmesini devam ettireceğiz. Bu dövizin gelmesi devam ettikçe, yani bu en fazla bir ay sürüyor bugünden sonrası için. Açıklamayı yaptığımızdan sonrası için bir ay sürüyor. Döviz hemen on beş, on üç, on iki, on bir inanamayacağınız şekilde düşecek. Ev fiyatları da işte yüzde kırk falan düşecek.
E, döviz düştü, ev fiyatları düştü. Döviz düştü ne demek? Araba fiyatları da düştü demek. İkinci elde düşecek ama işte iç güçler, hani diyor ya adam almış bir tane araba. E, iki yüz bin liraya almış, şimdi altı yüz bin liraya, o onun sevinciyle uçuyor ya, o iç, iç güç dediğimiz. Benim niye arabamın fiyatı düşsün diye bunu istemeyecek ama onun arabasının da fiyatı düşecek. Eğer hakikaten vatan millet Sakarya diyorsak onunki de düşsün, bununki de düşsün, bizimki de düşsün. Ama fiyatlar düşecek. Ev, döviz, araba. Sonra ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Marketteki fiyatlar da düşecek. Patır patır düşecek. Öyle bir düşüş olacak ki önümüzde gıda krizleri gözüküyor dünyada. yedi yıl boyunca. Bu gıda krizini bypass edebileceğimiz inanılmaz bir enstrüman olacak elimizde. Çünkü biz fiyatları düşürdük. Artık yabancı ev satışı yok. Yabancı ev alamazsa bu parayı yabancıdan başkası ödeyemiyor zaten. Türk alması gerekiyor. Türk alması için de bu fiyatın düşmesi gerekiyor. Krediler açılacak, sıfır altmış dokuzluk krediler. Bu sıfır altmış dokuzluk kredileri incelediyseniz birinci yıl altmış dokuz, ikinci yıl yetmiş dokuz, seksen dokuz böyle böyle artıyor. on yıllık falan. Ama işte taksit fiyatı <laughs> on yedi bin lira ile başlıyor. Sonra otuz beş kırk bin liraya kadar çıkıyor. Hiçbir memurun ya da asgari ücretlinin zaten ödeyebileceğini zannetmiyorum. Çift asgari ücret de alsa, yani karı koca da çalışsa ödeyebileceğini zannetmiyorum. O yüzden bunlar da devreye girecek. Türkler bu sefer alabilecek. Çünkü fiyatlar normal seviyelere inecek. Böylelikle o marketteki fiyat da düşecek. İnşaat malzemesinin fiyatı da düşecek. İnanın buna, e, <laughs> benzin de düşecek, her şey düşecek. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomda da e, başka bir taktik daha vereceğim. Çok teşekkür ederim.